yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Taksim'de düzenlenen törende gergin anlar yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Anıtı önünde tören düzenleyen İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü Levent Yazıcı'ya tepki gösterdi.
Çelenk koyma kısmına bile katkı sunmuyorsun. Biz devreye girmek zorunda kalıyoruz. Yani siyasi partileri anons ediyoruz falan. Yani şey yok hükmünde.
Daha konu siyasi,
Çok acı ya. İstanbul Milli Eğitim Müdürü'nü kınıyorum yani. Yani net.
siyasi partiler
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Taksim Cumhuriyet Anıtı'ndaki yirmi üç Nisan töreninin özensiz yapılmasına kızıp tören sonrası açıklamalarda bulunan İmamoğlu, Büyükşehir Belediyesi burada, Beyoğlu Belediyesi ile çelenk koyma töreni yapıyorsun. Paran yoksa valilikten iste, yoksa Büyükşehir'den iste. Zavallı ifadelerini kullandı.
İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi burada. Beyoğlu Belediyesi ile çelenk koyma töreni yapıyorsun İl Milli Eğitim Müdürü. Paran yoksa
Bu hale geliyor.
valilikten iste. Yoksa Büyükşehir Belediyesi'nden iste. Zavallı.
Açıklamasının devamında İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü için zavallı ifadesini kullanan İmamoğlu, şöyle devam etti. Sabahın köründe yapıyorsun. Milli Eğitim Müdürlüğü'nün faaliyeti değil ki. Milli egemenlikle ilgili, çocuklarla ilgili, yirmi üç Nisan'la ilgili birkaç cümle etsene, dedi.
Yani sabahın köründe yani sabahın köründe e, yapıyorsun.
kaldı ki büyük şehirde bunu çok rahat her
Hani zaten sokağa çıkma bari onda yap. Şurada e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün faaliyeti değil ki. yirmi üç Nisan'la ilgili e, birkaç cümle etsene. Milli egemenlikle ilgili, çocuklarla ilgili faaliyet raporu sundu bize bir sunucu, gitti.
Dostlar alışverişte görsün.
Zavallılık yani, zavallı. Çok üzücü yani, çok üzücü.
her zaman olduğu gibi.
Maalesef.
Tamam, kapanma var, kapanalım. Ama şu bayramı şurada valilik kontrol etmeliydi. Özenli, düzenli yapmalıydı yani. Bu olmaz.
Kongrelerinin yüzde biri kadar özen gösterilseydi şuraya, burası kontrol altında güzel bir şekilde yapılırdı.
Mesela kongreden de ziyade başkanım yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz. Milli Eğitim Müdürü yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda bir tane bile çocuk olmamasını bir an önce dokuzda gidip iş dostlar alışverişte görsün yapalım diyor.
İstanbul'a yakıştığını yakıştığını düşünmüyorum yani.
Yakışıyor mu İstanbul'a? O yüzden hani yorum
Yakışmıyor İstanbul'a. İl Milli Eğitim Müdürü e, bunu ilk defa da yapmıyor. Aynı özensizlik geçen sene de vardı, bu sene de var. Ben özensiz bir insan olduğunu düşünüyorum. Değerlerine sadık bir insan olduğunu düşünmüyorum yani. Neyse, iyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar, iyi
Bayramlar, iyi bayramlar.
Hepinize iyi bayramlar.
bayramlar.